Limon servisi geliyor.
Limonlu sıktı. Ürktüm yani görüntüden.
<laughs>
Şuradan, şuradan, buradan baş yemeye başlanıyormuş. Ben bugün biraz araştırma yaptım.
Nereden başlanıyor?
Buradan başlanıyormuş yemeğe.
Oradan başlanıyor, evet.
Çok da sıcak. Et helva gibi, ben bunu yerim onu.
Helva gibi ha.
Beğendim.
Oo. Sivas'tan senin dönüş performansına bağlı. <laughs>
<laughs> Aynen. Kayınpederime buradan selam söylüyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Bursa'da şırdan, mumbar ve kokoreç videosu çekeceğiz. Yani Bursa'da herkes soruyordu. Biz de bilmiyorduk aslında. E, şırdan ve mumbar Bursa'da bulunuyor mu? Tabii bu, bu yiyecekler Adana'ya, Antep'e, birazcık daha böyle doğu bölgesine e, özel yiyecekler. O yüzden şimdi Bursa'da onları yemeye gideceğiz. Ben, Berk ve Fatih üçümüz de ilk defa deneyeceğiz bunu ama bakalım bizi neler bekliyor. İzmir yolunda hemen sağda Rodopali restoranın yanında şırdan, mumbar, midye ve kokoreç yapıyor. Burada Şırdancı Ali. Şırdancı Ali Baba. Usta kolay gelsin.
Sağ olun abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Usta nerelisin önce?
Abi ben Gaziantep'liyim.
Gaziantep'lisin.
Evet abi. on dört yıldan beri kokoreç ustasıyım.
on dört yıldır.
Şırdan yaparım, mumbar yaparım. Kokoreçim kendi sarımımdır. Ee, Türkiye'de ilk defa noter onaylı sosum vardır benim.
Noter onaylı bir sosun var.
Kokoreçte. Evet.
Bunu neyle kullanıyorsun sosu?
Abi bu e, kokoreçte kullanılıyor. Bu kokoreçte zaten ayrı bir lezzet veriyor. Birazdan size yapacağım.
Evet.
Bakarsınız. E, yemediğiniz lezzeti bundan emin olarak söylüyorum. Burada yiyeceğinize eminim. Kokorecimizi bile biz kendimiz sararız. Bakın şu bildiğiniz yüzde yüz kuzu kokoreci budur abi.
yüzde yüz kuzu kokoreç.
Evet. Yani bunun hilesi yok, şeyi yok. Çünkü kendi elimle sarıyorum. Kendi elimle de yapıyorum.
Evet.
Şimdiden hepinize afiyet olsun. Birazdan da deneyeceksiniz zaten. Farkı hissedeceksiniz.
Eyvallah. Sağ olasın usta, eline sağlık.
Sağ olun. Elinize sağlık.
Ali Usta'nın tezgahı böyle. İçeride de şöyle bir oturma alanı var. Ancak isterseniz restoranın hemen yan bölümü var. Oraya da servis yapabiliyor Ali Usta.
Şırdanlarım içinde bugün az kaldı. Yüklü geldiler. Ya bugün nerede Fatih abi?
Evet, tencerede şırdan ve mumbar bu şekilde.
Ya adamlar duyan gelmiş, duyan gelmiş. Ya, evet.
Bir de daha sen yeni açtın ha.
Ama
Kurban Bayramı'ndan sonra gece dörde kadar.
aynen abi. Evlere paket servisimiz var.
Evlere paket servis de var.
Var abi.
Süper.
Özlüce ve civarına beş evlere kadar paket servisimiz var.
Özlüce beş evler civarına paket servis var. Evet, şırdan da böyle hazırlanıyor. Evet, çekelim.
Şöyle kimyon değil mi bu usta?
Bu özel abi gerçek kimyon. Benim baharatlarım hep birinci sınıftır. Hiçbir zaman içine başka bir şey attırmam.
Rodopoli et lokantasının hemen yanına servis edilebiliyor.
İnsanlar
Fatih, bugün şırdan, mumbar, kokoreç yemeye geldik.
Evet. Evet. Kokoreçi zaten aşinayız. Çok da seviyoruz. Ali abinin kokoreçi de çok güzel gerçekten. Ben daha önce yedim. Ama şırdanla mumbarı hiç yemedim daha önce açıkçası.
İlk defa mı tadacaksın?
Evet, ilk defa tadına bakacağız yani.
Bir de Bursa'da da bulmak kolay değil yani.
Hiç ben yani gördük sanki daha önce birkaç yerde ama aynen.
Ben bir yerde duydum ama daha önce hiç yiyen arkadaşım da yoktu Bursa'da.
Merakımız da yoktu. Ali abinin kokoreçi efsane
Abi size şuraya
Evet.
olunca mumbarı şırdanı da kendi yapıyormuş.
ayarlattım ben sana.
Değil mi?
Burası daha iyi oldu.
Bakalım biz de bir deneyelim dedik.
Aynen. Ben de daha önce Adana'da evet derken ürünler geldi.
Eyvallah abi.
Ustam eline koluna sağlık.
Şifa olsun şimdi abi. Kokoreçleri de yapın.
Eyvallah. Evet Berk, düşünceli bakıyorsun tabağa.
<laughs> Görüntüye odaklanıyor.
<laughs> Sen daha önce yemiş miydin? Şır...
Ben hiç yemedim. Ben de ilk defa yiyeceğim.
Hiç yemedin.
O yüzden heyecanlıyım da biraz da
Biraz da ürktün mü?
ürktüm yani görüntüden. <laughs>
Ne?
Şuradan, şuradan, buradan baş yemeye başlanıyormuş.
<laughs>
Ben bugün biraz araştırma yaptım.
Nereden başlanıyor?
Buradan başlanıyormuş yemeğe.
Oradan başlanıyor, evet.
Çok da sıcak. Elle dalacağız işte buna. Hadi o zaman başlangıcı ben yapayım.
Alacağız, hadi bakalım. Yap bakalım.
Servis geldi ya.
Oo.
İpiyle yeme abi. Çoğunun midesine kaçtım.
İpi var bak. <laughs>
Bol limon sıkman lazım ona abi.
Şöyle ipini de çözdü Fatih. Evet.
Önce ipini mi çözüyormuşum?
Önce Berk çatalla giriyorsun abi.
Şöyle önce
Şırdanı Adanalılar görse şu an bizi taşlarlar. <laughs>
önce ipini çözeyim dedim de.
Evet, ipi bir çöz abi.
Tabii ben patladım. İlk ben yiyince ben patladım.
<laughs> Fatih de şu an hazırlığını yapıyor.
<laughs>
Limonu bol bol sıkıyor.
Vallahi biraz da tuz lazım.
Evet.
Bir de buna ben ben kekik isterim ama buna ya.
Zaten kimyonu da var üzerinde.
Şurada baharatlar var.
Aa, Fatih ve kekik aşkı.
Aynen.
Burada baharatlar var.
Burada baharat hemen orada, pul biber yanında kekik. Fatih'in en sevdiği baharat. Evet.
Buradan sonra çatal kaşıkla mı devam edelim?
Bundan sonra elini alacaksın, yiyeceksin abi.
Dağılıyor ama.
Dağılıyor mu?
Gerçekten çok yumuşak yani, baksana.
Ha.
Dağılıyor abi.
Hadi yut bakalım Fatih. Nasıl etin yumuşaklığı, iyi mi?
Et helva gibi, ben bunu yerim ama.
Helva gibi ha?
Beğendim.
Oo.
Vallahi beğendim ben.
Evet Berk, sıra sende. Sen de bir baharatını yaptın.
Geliyorum. Ben de şu ucundan
Şöyle bir kafasından başla bakalım.
bir deneyeyim.
Hmm. Ne diyorsun?
Güzel.
Helva gibi mi et?
Bence çok güzel ya.
Söyle abi, afiyet olsun.
Etini güzel sarmış. İç harcı falan.
İçi de, içi de pirinç dolması dedi.
Evet evet.
İçi de değil mi?
Midyenin harcı gibi yine. Midye dolmanın.
Doğru. Şöyle ayranlar da geldi.
Oo abi ayran var ya.
Ben ekleyeceğim abi.
Eski ayran abi.
Eyvallah.
Ben abi.
Ali abi bir tane de bize ortaya takoz kokoreç.
Tamam, o geliyor abi.
Ha tamam.
Fatih daha bir lokma şırdandan almadı. Hemen kokorece
Kokoreci kalıbımı basarım Ali abinin kokorecine, efsane.
sardı. Aklı orada çünkü. Evet.
Gerçekten süper.
Normalde çok aram yok sakatat grubuyla ama hani şırdanın bir tadına bakayım dedim. Güzel. Eğer yumuşak et seviyorsanız birebir diyebilirim sizin için. Fatih hemen bakıyoruz abi, tabağın dibi gelmiş.
Geldi valla.
Mumbarın ucu kalmış bildiğin.
Bu ben bunu beğendim bayağı. Yani diğerine göre, şırdana göre bu çok daha güzel.
Yani mumbar benim için daha iyi bir tat diyorsun.
Evet evet.
Zaten tabaktan da anlaşılıyor.
Şimdi başka yerde yemediğim için tabii kıyas falan yapamıyorum ama güzel yani, ben beğendim yeni.
Evet. Belki sen de ilk defa yedin değil mi?
Ben de ilk defa yedim.
Burada yani sen evet birazcık daha çok pişmiş ya da kırmızı et gibi.
Ama ben de aynen nö- nötr kaldım biraz da. Ama kokoreçi şimdi sabırsızlıkla bekliyorum yani.
Kırmızı. Evet. Adana'da bir böyle çıtırdan ucundan tadına bakmıştım ama hiç böyle bütün olarak oturup yememiştim. Orada da Adana'da da sokakta yapıyorlar genelde bu işi. Burası da aslında sokak gibi ama hemen yan tarafında bir restoran var. Orada oturup servis şeklinde yiyebiliyorsunuz. Ama içerisindeki o pirinç dolmasının tadı gerçekten çok iyi. Limon ve e, kimyon baharatıyla yani müthiş bir tat oluyor. Şöyle kokoreçten de porsiyonumuz geldi. Fatih, dört gözle bekliyordun kokoreci.
Evet evet geldi.
Geldi. Belki sen de kokoreç sevdalısı olarak.
Evet. <laughs>
Evet hadi başlayalım bakalım abi.
Baharatlasak mı önce bir?
Bir baharat gider yanına, evet.
Tabii tabii ki.
Bir baharat. <laughs> Hemen ki.
Şöyle kızarmış ekmek, köz biber ve domates, çeri domates.
Tuz ben istemem.
Şöyle.
Az, az bir şey atabilirsin.
Sen ön yarısını at istersen Berk.
Ama zaten atmış.
Kendi tarafına at ya.
Tamam yeter sana o kadar. <laughs>
<laughs> Şöyle güzelce baharatlandı. Bunu sen ne demiştin? Kokoreç atom mu dedin?
Takoz.
Ha, takoz.
He.
Takoz böyle mi oluyor?
İşte takoz diyoruz biz, ne bileyim. Şey böyle direkt baton yuvarlağı kesiyor ya.
Ha. Ha, o yüzden.
Halka. Halka da diyorlar.
Takoz da denebiliyor.
Aynen.
Şöyle bir güzel bir lokma geldi Berk'ten.
Şöyle.
Yanında kızarmış ekmek de getiriyor. Bu şekilde isterseniz. Hı, takoz.
Takoz.
Şöyle sırada kokoreç var. Kokoreçin de bir tadına bakalım. Kızarmış ekmekle geldi. Böyle porsiyon gibi. Şuradan kaymaklı yerinden. Kokoreçin tadı da gerçekten çok iyi. Bursa'da kokoreç işini iyi yapıyorlar, evet. Büyük markalarda popüler, popüler olmuş yerler de var ama esnaf işi yapanlar nedense bu işi daha iyi yapıyor. Hani belki lezzetindendir bilmiyorum ama genelde kokoreç de geceleri yeniyor. Kokoreç, şırdan, işte mumbar, bunlar daha çok gece yemeği gibi ama gündüz yediğinizde de emin olun aynı tadı alıyorsunuz. Bu arada Fatih, sen tatile çıkıyorsun galiba.
Evet.
Ne kadar yoksun? Takipçilerimiz seni ne kadar göremeyecekler?
<laughs> dokuz gün yokum.
<laughs> dokuz gün yoksun.
Aynen. Ama yokluğumu aratmayacak bir konuk alabilirsiniz.
Ya.
Geldiğimde benim işime son vermeyeceksiniz.
<laughs> Şöyle kokorecin sonuna geldik. Mumbar ve şırdan da bitti. Ama şöyle bir şey var. Kokoreç, belki herkes kokoreci yiyor ama şırdan ve mumbarı galiba herkes sevmiyor.
Evet. Her damak tadına uygun değil gibi.
Onun, onun tadı biraz daha farklı bir.
Aynen. Ya iç pilav zaten direkt. Farklı biraz soslu.
İçi normal, evet. İçi bildiğiniz pirinç pilavı.
Aynen.
Ama böyle soslu yağlı bir pilav.
Ben yine de beğendim. Yani şey yenir.
Yenir.
Ama tabii
Sevmeyeni de çok diyoruz.
sevmeyebilir insanlar. Mesela belki çok <laughs> çok belki hitap eden bir tat değildi.
Evet.
Ama yani Ali Usta kesin güzel yapıyordur ama bana uyan bir şeyi olmadı yani daha doğrusu.
Belki evet sen. Evet ya. Doğru, şimdi sakatat grubu birazcık öyle bir ürün.
Tabii tabii.
Hani sakatat, evet, kelle söğüşü burada hani parmaklarımızı yalayarak
Yoksa kelle söğüşteki performansımız <laughs> çok iyiydi.
Tabii.
yedik yani.
Yala yala yedik yani.
Aynen.
Ama sakatat grubu genel olarak öyle zaten. Hani sevilmeyebiliyor.
Evet ama kokoreçi gerçekten güzel.
Kokoreç evet gerçekten çok iyi.
Sunum da güzel.
Bayramda neredesin Fatih?
Bayramda Sivas'tayım.
Si-
İsterseniz size katılabilirim. Sivas'ta bilirsiniz kelle tandır çok meşhur.
Evet.
Ben kaçta gidersem gideyim Sivas'a. Gece üçte de insem sabah altıda kalkarım. Direkt hal kellecisi var Sivas'ta. Halin şey sanayinin içinde.
Hı hı.
Hal kellecisine giderim. Sabah sabah bir kelle kıvırırım. Zaten Sivas'ta öğlenden sonra kalmıyor. Bursa'da çok aradım. Buldum sonunda.
Fırın kelle mi?
Fırın kelle aynen. Sivas'takiler on yedi saat falan pişiyor.
Oo, bayağı meşakkatli bir hazırlanma süreci var o zaman.
Ve hiçbir şey koymuyorlar. Aynen. Geceden koyuyorlar tandıra. Sabaha kadar hiç yağ, su, hiçbir şey koymadan. Sabahta baltayla bir tık vuruyorlar. Sonra afiyetle yiyorsun işte. Bursa'da çok aradım. Buldum bir tane. Bu da spoiler olsun biraz. Ben illa arkadaşlara söylüyorum oraya gidelim diye.
Yakında <laughs>
Sivas'tan kavurma getir bize Sivas'tan.
<laughs> Tamam, kavurma.
evet, Sivas
Sivas'ın kavurması da güzel oluyor.
Doğru.
Sivas'ın kavurması. Evet zaten aynen öyle.
Güzel hayvanları var yani.
Kavurmayı sen de çok seviyorsun, biz de.
Olmadı bir günde bir doğaya gider, Sivas'tan gelen kavurmanın tadına bakarız. Ne diyorsun?
Oo, yumurta.
Yumurtalı, yumurtalı.
Kavurma, yumurtalı kavurma.
Yumurta. Her çeşit deneriz ya.
Aynen.
Yumurtalı, ekmek arası.
Alırız iki kilo yanımıza sabahtan.
İşte Sivas'tan senin dönüş performansına bağlı.
<laughs> Aynen. Kayınpederime buradan selam söylüyorum. <laughs>
<laughs> Çocuk aç geliyor oraya, bakın tabak bitti. <laughs> Sivas'a gönderiyoruz Fatih'i ki orada hem bayram hasreti giderecek ailesiyle hem de geriye kavurmalarla dönecek inşallah. Değil mi Fatih?
İnşallah kavurma gelecek ya. Berk her sene sipariş veriyor zaten.
Berk, evet, sen kavurma, sen gerçi et ürünlerinde hepsini seviyorsun.
Evet. Ama o böyle yağsız trançtan oluyor ya. O yüzden seviyorum.
Yağsız trenç, evet. Mesela geçen gittiğimiz kavurmacı Hüsam da öyleydi yani.
Hüsam'daki gibi aynen.
Hüsam da direkt dana trençten yapıyor etini.
Yağsız şey, sinirsiz.
Pamuk gibi böyle tel tel.
Pamuk gibi et var yani. Kahvaltıda bile yiyebiliyorsun düşünsene.
Ka- evet, kahvaltıda bile yeniyor.
Yani direkt pişir kahvaltıda ye yani.
Aynen işte Fatih getirirse bize Sivas'tan kahvaltı niyetini artık.
Ben geçen gün yine gittim İslam'a. <laughs> Sizin haberiniz yok.
Evet. Öyle mi?
<laughs> Gene iki yarım gömdüm. Çok selam söyledi size bu arada.
Oo. <laughs>
<laughs>
Kokoreçi, mumbarı ve şırdanı yedik. E, bence gayet lezzetliydi. Hani bu tabii herkese hitap etmeyen yiyecekler. Bunlar birazcık aslında böyle e, yöresel olduğu için e, herkes beğenmeyebiliyor ama ben içindeki o iç pilavı, yani pirinç dolmasını çok beğendim. E, ette tercihim benim birazcık daha kırmızı ve pişmiş et oluyor. Hani aslında çok pişmiş değil ama böyle şırdanın ve mumbarın etinde böyle birazcık böyle yumuşak yağlılık hissi var. Onu ben çok sevmiyorum ama lezzeti kesinlikle çok iyiydi. Bursa'da da yiyebileceğiniz bir yer var. Ee, özellikle şırdan ve mumbar için söylüyorum. Çünkü kokoreçi daha fazla yerde bulabilirsiniz ama şırdan ve mumbarı ben ilk defa Bursa'da Şırdancı Ali'de gördüm. İzmir yolunda hemen Rodopali restoranının da yanında bulunuyor.